Günün anlam ve önemine uygun olarak sizler için hazırladığım ilk bilgi Regaib gecesi, Regaib kandili. Sevgili arkadaşlar, Arapça bir kelimedir Regaib kelimesi. Rağbet edilen şey hediyenin çoğuludur. Peki Regaib gecesi, Regaib kandili nasıl yazılır? Dikkat edin, Regaib gecesi denildiğinde, Regaib kandili denildiğinde her iki kelime de büyük yazılır. Hz. Muhammed'in ana rahmine düştüğü kabul edilen Recep ayının ilk cuma gecesi Regaib gecesidir. Bu gece kutlanılan kandil de Regaib kandilidir. Hocam, Recep ayının ilk cuma gecesi dediniz. Peki orada Recep ayı nasıl yazılıyor? Dikkat edin. Recep ayı, Şaban ayı, Ramazan ayı denildiğinde bunları ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Küçük yazıyorsunuz. Sakın unutmayın. Ramazan ayı, Şaban ayı, Recep ayı denildiğinde nasıl yazılır? Küçük yazılır. Regaib gecesi büyüktür. Regaib kandili büyüktür. Önemli günler, bayramlar, bayram gibi kutlanılan günler nasıl yazılır? Büyük yazılır. O zaman hepinizin Regaib kandilini kutluyorum. Ne yapıyorsunuz? Takipte kalıyorsunuz. Görüşürüz. O zaman Nazlı Hocam'dan sıcağı sıcağına harika bir bilgi daha gelsin. Sevgili arkadaşlar, Regaib kandili. Regaib kandili. Ne kandili? Regaib kandili. Sevgili arkadaşlar, sondaki ek üçüncü tekil iyelik ekidir. Bu ek özel isimle ne yapmıştır? Kalıplaşmıştır. Buna getireceğiniz çekim eklerini ne yapacaksınız? Kesme işaretiyle ayıracaksınız. Yani Regaib kandilinde dediğinizde ya da Regaib kandilinin dediğinizde gelen eki kesme işaretiyle ayıracaksınız. Sıkı dur. Sondaki üçüncü tekil iyeliği düşürsem, yerine başka bir iyelik eki getirsem, o zaman kesme işareti kullanmayacağım. Bugün birçoğumuz mesaj atacağız. Diyeceğiz ki Regaib kandilinizi kutluyorum. Regaib kandilimizde diyeceğiz. Peki nasıl yazacağız? Dikkat edin sevgili arkadaşlar. Regaib kandilimizde dediğimde kesme işareti kullanmayacağım. Sondaki i'yi düşürdüm. Üçüncü tekil iyeliği düşürdüm. Yerine Regaib kandilimiz bizim birinci çoğul iyelik getirdim. Üçüncü tekil düşüp yerine farklı bir iyelik geldiğinde kesme işareti kullanılmaz.
Şahane bir bilgi. İyi öğrenin. Eksiğiniz varsa YouTube kanalıma gelin. O zaman ne yapın? Takipte kalın. Görüşürüz.